Dünya gibi dolanırsın o bencil ekseninde. Güneş gibi kayıyorsun ufkumun çizgisinde. Bir yanın geceye benzer, öte yanınsa gündüz. Bir ekvator çemberisin, savrulmaya alışmış. Ah, sığınacak gemine, liman mı arar kalbin? Şimdi söyle, söyle ya dellerde kaç dipte vurgun yedin? Mazindeki silsile, söyle kaç çelme atmış? Çakıl taşı gibisin, sahile çivi kazmış. Şimdi bu heyecana, kazanma güdüsüne, kendi kendine yeten duygu kaybolmasına, içimize kazılan bunca göç yolu varken, hangi çağlayanlar, hangi çağlayanlar akıp yanlışınla raks etsin? Kalbimdeki ses dalgası devre dışı çarpmıyor. Çiçekler tomurcukta, kökü nefes almıyor. Ne bülbül sallanıyor gülün salıncağında, bağım bostanım küsmüş, yürek konuşmayınca, yürek konuşmayınca. Şimdi farklı tonlarla, farklı rüzgarlarınla, göğsün orta yerindeki hasret ağrılarınla, ruhumu okşuyorsun serin imbatlarınla. Bu deli yüreğine hangi akort ses versin? Kaç çığlıkta tiz olup, kaç susuşta pes desin? Söyle, söyle yüreğim söyle. Kemanın kaç teli var? Gelip kapımı çalıyor. Utanmıyor ki, utanmıyor ki ağyar. Utanmıyor, utanmıyor ki ağyar. Utanmıyor, utanmıyor ki.
Of! İşin diğer tarafına bakarsanız efendim, bir tanesi muhteşem yazıyor, bir tanesi ise o kadife sesiyle muhteşem yorumluyor. Efendim harika bir şiir ulaştırdık dostlara.